Evet, biri Allah'ın ayetlerinden yüz çevirince, Allah'ın ayetlerini ciddiye almayınca, Allah'ı dinlemeyince şeytanı dinler dedi. Şeytanın peşinden sürüklenir dedi. Evet, bu sürede Allah bir de vahyi toprağa can veren, hayat veren yağmura benzetiyor. Toprak eğer yağmurla dirilmezse, beslenmezse kupkuru toprak olur. Hiçbir şeyi yeşertmez. Hiçbir şey onda yeşermez, hiçbir şey onda dirilmez. İnsan da böyledir. Eğer vahiy yağmuruyla, vahiy rahmetiyle dirilmezse o kupkuru toprak gibidir. Çorak toprak gibidir. Bir sefer toprağı sulamakla iş bitiyor mu? Bitmiyor. Yani Allah'ın ayetlerini bir sefer dinlemekle, okumakla iş bitiyor mu? Bitmez. Nasıl toprak, toprağın yeşertebilmesi için sürekli sulanması gerekiyorsa, insanın da kurumaması için, diri kalabilmesi için, Allah yolunda yürüyebilmesi için sürekli vahiy yağmuruyla, vahiy rahmetiyle gönlünün sulanması gerekir. Bunun sürekli olması gerekir. Yani toprak nasıl sürekli suya muhtaçsa, insan da sürekli Allah'ın vahyini dinlemeye muhtaçtır, anlamaya muhtaçtır. Allah'ın ayetleri üzerinde tefekkür edip onu yaşamaya muhtaçtır. Yoksa kupkuru bir toprağa benzeriz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.